Hatice'si onun yol arkadaşıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşındayken o yol arkadaşlığına talip olmuştu Hatice annemiz. Ahlakına hayran olmuştu Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber göndermişti. Muhammedül Emin diye biliniyordu o. Ahlakın en güzeline sahipti. Yüzü ise gelmiş geçmiş tüm insanlardan güzeldi. Yakışıklılığını Hazreti Ayşe'den dinleyelim. Hani bir gün demişti ya, Hazreti Yusuf'u gören bir grup kadının meyve doğrarken hepsinin aynı anda Hazreti Yusuf'un güzelliği karşısında şaşkına dönüp meyve yerine ellerini kestikleri hatırayı anlatıp, eğer o kadınlar benim efendimi görselerdi ellerini kestikleri bıçakları kalplerine saplarlardı. Böyle yakışıklıydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fakat açıkçası söylemek zor. Sureti mi daha güzel yoksa sireti mi, yani ahlakı mı? Hazreti Hatice ondaki müstesnalığı fark etmişti. Hatice anamız çok olgun, çok bilge, çok asil bir insandı. Mekke'nin önde gelen tüccarlarından biri olduğu için çok zengindi. Soylu ve bekar olması, bir de dillere destan bir ahlaka sahip olmasından dolayı Hazreti Hatice'ye çok talipli çıkıyordu. Kendisini ona denk gören erkeklerin evlilik tekliflerini bir bir geri çeviriyordu. Hatta müşrik liderlerinden Ebu Cehil ve Ebu Sufyan da evlenmek için teklifte bulunmuş ama reddedilmişti. Onlar geri çevrilirken Hazreti Hatice'nin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile evlenmesi onların İslam'a gösterdikleri düşmanlığın bir sebebi olmuştu.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
40 yaşındaydı Hatice anamız. 25 yaşındaydı kainatın güneşi, gül yüzlü Nebi. Hazreti Hatice Meysere ismindeki hizmetkarını onun yanına vererek ticaret kervanının başında göndermişti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hedeflenen yolun henüz yarısındayken tüm mallar satılmış, çokça bereketli kazançlar elde edilmişti. Meysere yol boyunca harika hallere şahit olmuştu. Döndüklerinde Hazreti Hatice iki meleğin bulut tarzında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üstünde gölge ettiklerini görünce hayrete kapılmış ve Meysere'ye söylemişti. Meysere, ben yol boyunca böyle gördüm demişti. Ve onu anlatmaya başlamış, öve öve bitirememişti. Nasıl övülmez? Yerler ve gökler onu övmüştü. Onun adı Muhammed'di. Muhammed övülen demekti. Kainatın sahibinin övdüğü Habibiydi o sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Hatice arkadaşı Nefise ile haber göndermişti gül yüzlü Muhammed aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz Hazreti Hatice'den gelen evlilik teklifini kabul etti. Halbuki Efendimiz daha önce evlenmemiş genç bir gelini tercih edebilirdi, eğer nefsani hareket eden birisi olsaydı. Zira Hatice annemiz 3 çocuklu dul bir kadındı. Daha önce 2 evlilik yapmıştı. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da İffeti ve temizliğinden dolayı Tahire diye nam salmış Hazreti Hatice'nin ahlakından etkilenmişti. Hazreti Hatice peygamberimizin verecek yeterli mehri olmadığı için onu incitmeden ona bazı şeyler ulaştırmıştı. Ve asr-ı saadetin en saadetli günlerinden biri gelmişti. Birliktelikleri saadet, ayrılıkları hüzün olacak o iki yüce ruh bir aradaydı. Erkeklerin en hayırlısı ile kadınların en hayırlısının düğünü. Sadece yerde değil gökte de düğün vardı. O düğün semavi bir nurla bezenmişti. Şeref konuğu olarak Efendimizin süt annesi Halime de davet edilmişti. Her iman sahibinin benzerini yaşamak isteyeceği türden bir saadet başlamıştı. Fakat Peygamberimizin amcası Ebu Talip bir konuda endişeliydi. Ya Hatice zenginliğin verdiği üstünlük ile yeğenimi ezerse, ona itaat etmeyip onu üzerse ben ne yaparım? Bu düşüncelerden emin olmak için hizmetlisi Neba isimli bir hanımı Hazreti Hatice'nin evine gönderdi. Neba onları izledikçe hayran oluyor, böylesi bir karı koca ilişkisine şimdiye kadar hiç şahit olmadığını itiraf ediyordu. Saadet asrının saadetinin temeliydi o ev. Ehli Beyt'in yani peygamber soyunun dayandığı temeldi. 6 çocuk verdi Nebiler Nebisine. Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah. Peygamberin göz aydınlıkları. Hepsi de Resulullah'ı, hepsi de Hatice'sini andırıyordu. Erkek çocukları yaşamadı. Vefat edenlerden biri Kasım ismindeki çocuğudur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın künyesi de Ebul Kasım'dır. Kasım'ın babasıdır. Hicretten önceki yıllarda bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine geldiğinde Hatice anamızı ağlarken buluyor. Niye ağladığını sorunca Hatice anamız nasıl ağlamayayım? Oğlumuz Kasım henüz sütten kesilmeden öldü. Annelik şefkatiyle böyle ağlıyordu. Efendimiz buyurdu. Üzülme ya Hatice, o cennettedir. Hatice annemiz bari sütten kesilseydi de öyle vefat etseydi. Efendimiz teselli etmişti. Hatice'm biliyor musun o şu an cennette sütünü içmeye devam ediyor. Hatice anamız evladından ayrılan bir ananın yürek yangınıyla ama ben annesiyim, ben içirseydim diyordu. Hatice anamız böyle yavrusunu toprağa koymanın evlat acısıyla ağlarken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefkatini celbetti. Nasıl celbetmesin? O da babasıydı. Hem de alemlere rahmet olarak gönderilen babası. O da evlat acısını tatmıştı. Merhamet dolu sinesi sızlıyordu. Dedi ki Hatice'm ister misin Allah'a dua edeyim de cennette süt içtiğini sana göstersin. Yani bu anne sütünden mahrum olmadığını, ebedi saadet diyarına gittiğini gözüyle görüp ikna olacak ve teselli bulacaktı. İşte bu çok kritik bir andı. Hatice anamızın kim olduğunu, nasıl bir duruşa sahip olduğunu çok net ortaya koyuyor. Hangi ana o an çok özlediği yavrusunu vefatından sonra görme iştiyakıyla böyle bir cevap verebilir? Hatice anamız dedi ki, hayır ya Resulallah. Resulullah'a inanırım, bu bana yeter. Ona iman etmek bana yeter diyor. İşte böyle bir bağlılık karşısında Efendimiz vefaya vefayla karşılık verdi. Vefatından yıllar sonra da kesilen her kurbanın en güzel yerini önce Hatice anamızın akrabalarına ve arkadaşlarına, Onun hatırası için dağıttırırdı. Vefatından yıllar sonra bile Ayşe anamızla otururken kapının dışında duyduğu sesi Hatice'sinin sesi zannedip her şeyini bırakıp kapıya fırlayarak koştu. Vefatından yıllar sonra da içim hala Hatice'nin sevgisiyle kaynıyor diyeceği kadar bir bağlılık taşıyordu. Mekke'nin fethinden sonra onlarca ev Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam misafir etmek isterken kendi evine davet ederken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çadırını Hatice validemizin kabrinin yanına kurdurmuştu. Vefatından yıllar sonra Bedir esirlerinden biri kızı Zeynep'in kocası olunca esaretten kurtarmak için kızı Zeynep fidye olarak gerdanlığını göndermişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu görünce tanıdı. Kalbi sızladı. Bu Hatice'min gerdanlığı dedi. Hazreti Hatice kızı evlenirken boynundan çıkarıp onun boynuna takmıştı. Efendimizin gözyaşları sahabenin gözyaşlarını harekete geçiriyordu. Nebiler nebisi yaşlı gözlerle bu gerdanlığı Zeynep'e geri gönderseniz, eşini de salıverseniz olmaz mı diyecekti. Yine Hatice'sinin vefatından yıllar sonraydı. Efendimiz gördüğü yaşlı bir kadına çok hürmet göstermişti. Yanı başına oturttu, sohbet etmeye başladı. O gidince sahabeler sordu. Kimdi ya Resulallah sizi bu kadar sevindiren kişi? O Ümmü Züfer'dir. Mekke'de evimize gelir, Hatice'min saçlarını düzeltir, onu süslerdi. Hazreti Hatice'nin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerinde bıraktığı nasıl derin bir izi var siz düşünün. Öyle bir iz ki Nebiler Nebisi şöyle tarif ediyordu. Muhakkak ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım. Eşinin sevgisini rızık olarak görmek de o izin en güzel tefsirlerinden birisi olsa gerek. Rabbim hepimize böyle güzel izler bırakabilmeyi nasip etsin. Öyle bir iz ki Efendimiz 25 yaşından 50 yaşına kadar kendinden 15 yaş büyük Hatice anamızla evliydi. O sürede başka evlilik yapmadı. Hatice anamızdan sonra 2 yılda bekar olarak kaldı. Üzüntüsünü atamadı belki de. Çünkü öyle bir hane düşünün ki nübüvvete, peygamberliğe beşik olmuş. Hatice anamızın evi en çok vahiy gelen yerlerdendir. İlk Kur'an'ın okunduğu evdir. İlk namazın kılındığı evdir. Hatice validemiz de ilk namazı kılan kişidir. Öyle bir hane düşünün ki neşe çağlıyor, nur çağlıyor, huzur çağlıyor asırlar ötesine. Çünkü aralarında çok kuvvetli bir aşk vardı. Hayır hayır, aşktan da öte. Bunun başka bir adı var. Üstad Bediüzzaman tespit ediyor. Şefkat aşktan keskindir diyor. Aşk parlayıp sönen bir alev gibidir. Ama şefkatle dolu bir sevda kor ateş gibidir. Bir hevesle geçmez, kalıcıdır, iz bırakıcıdır.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.